Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Fortnite'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Bundan önce win izlediniz, bin aboneye özel. Ama bu yetmez diyoruz. Bu elde bir win alıyoruz. Ama ondan önce sizlerden ricam gencolar, kanala abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayalım. Hadi bakalım. Tamam, şu kapıyı kapatsana. Koku geliyor içeriden, yemek kokusu içeri gelmez. Bakalım. Silah, silah. Ver bakalım. Oy, sen ne diyorsun ya? Tamam. Ayşegül adam varsa söylersin. Görüyor musun ya, oyun benim için bir de kasa koymuş sanki az külçe altınımıza. Biri geldi lan. Biri iniş yaptı. Sen misin Ayşegül? Emir çık. Çık Emir çık. Çık yavrucuğum. Ayşe çabuk gelmen lazım. Burada adamlar var. Gidin Ayşegül'ün yanına hadi. Bu tarafa gel Ay- Ayşegül. Bu da öldü. Çık. Tamam Emir koluma değme. Bir adam daha var. Ses geliyor. O sen misin? Tamam, bir adam daha var burada. Bir adam daha var. Burada. Neymiş be kardeş ya? Bu sandıkla. Allah'a de daha iyi oldu. Değiştirme. Az ettim ki değiştirmem. Sen mi yapıyorsun acaba onu? Tamam. Şunu al iki dakikalık. Şunu şöyle yap. Bunu böyle yap. Lan ben daha zırhımı dolduramadım ha. Boş boş geziyorum Ayşegül. Daha zırh dolduramadım. Emir dokunma yavrucuğum oraya. Tamam lütfen. Göremiyorum ha. Sen onları al, işaretlersin Ayşe benim için. Ben de geldiğimde bakarım.
Emir rahat dur. Emir. Bak biraz uzak dur ki oyunumu rahat oynayabileyim, tamam. Tamam. Biraz uzak dur. Sadece oradan seyret, tamam. Uzak dur ki ben biraz oyunumu oynayabileyim fıstığım benim. Aynen böyle kaç kill aldım biliyor musun Ayşegül ya? Çok uğraştırdı beni. Emir. Emir. Oradan bak yalnız. Emir. Fıstığım hadi bak. Emir. Laf dinle fıstığım. Laf dinle. Yok mu bir sol Ayşegül? Bok gibi. Ana. Ayşegül sen işaretlenmişsin ha, şuradaymış adam. Emir oturmazsan seni odadan çıkartırım hadi. Ben etme, çıkartırım seni odadan. Ha külçe harca görev varmış. Hadi gidelim Ayşegül ya. Ana bu niye yaşıyor olmuyor? Ay senin kafana tüküreyim oyun ya. Geleceğim, bekle az iki dakika sabret. Geç geç. Aşağı. Gel bakayım. Aha. Ay senin oyun yapacağın işe. Ne yapacağız? Bıraktırmıyor. Emir, Amir az uzak dur. Ayşegül'ün yanına git hadi. Ha. Motoru ters döndürdüm ağzını kırayım. Yani adam şurada, oraya gideceğiz. Bak şurada bir şeyler varmış, bakalım hele. Yani. Ben bot mu çağırdım biraz aldım. Hadi gidelim şu birlikleri alak. Ay senin kafana tüküreyim oyun. Buralarda bir yerlerde olmalılar. İn Ayşegül. Nerede bunlar? Kar da yok elimizde ya. Buralarda bir yerlerde olmalılar ha. Dikkatli ol.
Burada. Gördüm. Aşağıda motorla gidiyorlar. Ha gördüm hatta burada önümde. Ama ama Ayşe bu bitti. Easy. Motor alan sen misin? O zaman adam var. Bot çıkacak mı bot? Bunun adam arkadaşı nerede? Aa gördüm, arkadaşı geliyor. Dur Ayşe bekle. Ya gel buraya gel. Ve botu da öldü. Bu sayede. Hayvan pislik. Seni kaldırıyor mu bot? Tamam. O zaman gel sana şey vereyim. Şu malzemelerden vereyim. Aşağıda gelirsen iyi olur. Güzel şeyler. Ne? Adam mı var? Adam mı var? Şu kapıyı kapatsana. Kapı kapalı mı? Tamam. Aşağı gelsene aşağıya. Burada güzel şeyler var. Ben sana şunu salacağım. Önce şu şeyi bas sarsın. Emir ayağını oraya sokma yavrum. Hadi git. Beni uğraştırma. Video çekiyorum. Hadi Emir. Halletme adamı. Önce şunu iç Ayşe, şunu al. Sonra onu şey yap, tamam. Ya ben Scar bulamadım ya. Çok kötü bir şekilde. Var yok ağzını kırayım ya. Emir. Gözünü seveyim. Bir şey sorma tamam. Sonra cevaplarım sana. Gel Ayşe gel. Ay senin ona saçma. O ne ya? Saçma kullanış. Oh. Adam var aşağıda. Yani nerede olduğunu bilmiyorum da.
Üstte mi sıkıyorlar acaba Ayşegül? Niye gittin Ayşegül bak. Ay senin ya. Çıkamadım da zaten. Gel bırak burada yeter artık ya. Skarım olmadığı için Scar'a odaklanmayacağım. Aşağıda yok mu Scar'ı ya? Skarsız da gitmiyor ki oyun arkadaşım. Adamı var. Öldü. Öldü yapacak. Hı hı mı? O ne? Kardeş. Ha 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 deyip duruyor. Ayşe yukarı geleceksin. Emir çık. Emir bak kolumun altından çık ki ben oyun oynayabileyim fıstım. Adam mı var lan anlamadım. Yukarı çık hele adam mı var anlayarız şimdi. Yetalım ya. Bir de yapay zekasıyla mı uğraşacağım şimdi? Adam bitti bir de yapay zekası başladı başımıza. Ayşe adam mı var anlayamıyorum ki. Neyse. O zaman gidelim ya. Ben aş aşağıdayım Ayşegül gelirsin. Bir drop düşüyor ya ben onu alacağım. Düşüyor. Oh. Ana. Pek de güzel bir şey yok ya. Sadece şunu ver bakalım. Güzel bir şey de yok ki. Hani şunu alak da. Yerlere iş, iş görmez yani. Neyse yanına geliyorum. Emir o tarafa, o tarafa, şu tarafa. Şu tarafa geç. Arkadaşlar kusura bakmayın yani bu video böyle oldu ama. <laughs> Bilgisayarın tarafında durmasını istediğim için. Yani. Adam var. Harbiden adam var. Öldü ya. Ben de dedim ki yani bu adam oynuyor. Adam bir... Neyse aldım ya. Ne bileyim. Böyle şeyler de Emir'i götürün abi. Gelmesin yanımıza. İyi olmuyor böyle.
Ha oğlum ha. Adam var. Bundan sanki biraz daha hızlı koşuyor diğerine göre herhalde. Şşş, aha burada. Öldü ya. Oo. Yavru yavru öldü. Öldürdüm gene Ayşe birini. Şunu al. Şunu al, sıkarı salla. Hadi gidelim. Haydi alana. Ayşe bu taraf yanıma geleceğim mi Ayşe, tek başına dolanayım orada. Yanıma gelsene. Başına dolanma orada. Oralarda. Yanıma doğru gel. Adam mı var? Adam var, gördüm. Ya abi tam orada de, oradaydım ben ya. Var ha, oradaydım ha. Kim attı onu sana? Kim atıyor? Adam mı atıyor? Hayır, bir dakika, hayır, hayır. Çok yanlış hareketler. Lan adam var. Adam her abi bir durum bir sal bir. Aa ben bunu biliyorum, bu bende vardı bu başlangıç paketi. Lan oğlum bir sakin ol. Ayşe koş hemen salla. Hiç uğraşamayacağım bununla. Ama dikkatli ol abi, bu adam aşağıdan gelebilir yanımıza, şeyden. Yukarıdan tepemize çökebilir. Yanında mı Ayşe adam? Burada gördüm. Önümde. Sen kimsin, kime uzakta sıkıyorsun lan? Gıllik. Öldü. Gıllik. Gel zırhımızı fullleyek. Ne alayım da bekle aşkım. Bir zırhım kaldı, onu da bekleyelim, iki dakika gideriz. Gıllige bak ya. Gıllik. Hadi be dol. Dol ki dol abi sefer. Tamam şunu onu boş ver ya. Heh, şöyle yapalım. Lan o değil. Şunu ver lan. Hadi alana gidelim. altı kişi kaldı zaten. Adam var arkamızda. Arkamızda adam var Ayşegül. Bu da bende vardı ya, çok önceki hesabımda gencolar ya. Gene aldım. <laughs> Ya anlamıyorum ki bunlar bot mu arkadaşım, böyle denk geliyor. Hadi alana gidelim. dört kişi kaldı zaten. Burada lan, burada adam var burada. Lan üste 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 üste. Lan üste nasıl çıkacağız? Üste çıkmak istiyorum. Üste çıkmak. Ya ağzına tükürürüm ha çocuk senin. Düştü. Aha arkadaşını fırlattı manyak. Ama kendisi yaşayacak mı acaba? Bir adam daha var Ayşe şurada şeyle, balonla. Aha balonu patladı. Whee! Düştü. Aha öldü. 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 Balonu düştü, öldü ha. Ama arkadaşını kaldıracak büyük ihtimalle çünkü iki kişi kaldı. Hızlı ol Ayşegül. Gidelim. Pompalıyı aldığım gibi oynayamadım ha. İnsan gibi. Nereye düştü bu gıllik? Gıllik. Gıllik. Gıllik neredesiniz? Bu arkadaşını kaldırmıştır ha çoktan. Bana kalırsa. Gel üstte olalım Ayşegül. Her zaman üstte olmak iyidir. Bize sıktı. Ben de balonunu patlattım. Arkadaşın öldü. Ama nereye düştü bilmiyorum. Tamam. Biliyorum. Ayşe sen orada dur istiyorsan diyecektim ki. Neyse. İyi, nerede bu kıllıklar? Bize kıllık lazım. Kıllık adam lazım. Ayşe gel bak, bunun üstüne zırh çıktı. Onu al istiyorsan. Bak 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 kıllıka bak. Kıllık herif. Aha yedi. Arkadaşı oradaymış la bunun. Öldü. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Gene mi win? <laughs> Gene mi win? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın. Görüşürüz.